Sen onları dömersen ben de seni dömeyem.
Ya ama beni lütfen bırakır mısınız?
Hayır.
Evet. Atlıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bir, iki, üç.
Siyah ben atıyorum.
Çok güzelmiş bu kinetik kum. Ben, hayır, sen atlayamazsın. Sıra bende. Ben atlayacağım önce. Bir, iki, üç. Ay çok eğlenceli.
Siyah ben atayım. Bir, iki, üç. Hop. Uuu, çok eğlenceli bu. Bir, iki, üç. Hop. Benimki daha çok eğlenceli. Ben yattım.
<laughs> Hadi arkadaşlar bir kere daha atlayalım mı?
Evet.
Hadi. Çıkalım hepimiz. Ay kinetik kum oldu eteğim. Hemen çıkıyorum yukarıya.
Üç.
Hazır mısınız? Düştüm ben. Bir daha atlat beni. Bir, iki, üç.
Üç.
Atla. Hoppa. Sıra bende.
Hop.
Atlıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Hop.
<laughs>
Bir, iki, üç. Hop.
Çok eğlenceli değil mi bu?
Evet.
Hepimiz de çok eğleniyoruz.
Hı hı.
Hmm. Demek eğleniyorsunuz. Siz şimdi görürsünüz.
Kalk. Hayır, sen de kimsin?
Konuşma, yat hemen şuraya. Sıra sende. Aa!
Kurtar bize.
Hayır, hepinizi gömeceğim kuma. Siz şimdi görürsünüz.
Hayır. Hemen kaçmam gerek.
Hayır, gel buraya. Yakaladım seni. Sen, seni de gömeceğim.
Hayır.
Şimdi hepinizin üstüne kum dökeceğim. Görürsünüz siz. İmdat!
Da.
Kurtarın bizi! İmdat!
Hey, kumun altında biri var.
Kurtarın!
Hemen kurtarmam gerek.
Evet, kurtarın bizi.
Şimdi öncesine döneyi atayım. Atayım. Atayım.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Chelsea. Arkadaşlarımı da kurtarmalısın.
Hey, sen yukarıda.
Çok teşekkür ederim Chelsea. Arkadaşlarımı da kurtar.
Tamam. Hop.
<laughs> Kurtarın beni. Çok sıkıldım ben burada.
Sen de yukarıda bakayım.
Teşekkür ederim Chelsea.
Siyah su kesitlerde. Şimdi de kurtarayım.
Çok teşekkür ederim Chelsea. Tam zamanında yetiştin. Çok bunaldım ben burada.
Ama iyi ki gelmişsin.
Evet, iyi ki geldin Chelsea. Çok teşekkür ederim.
Şimdi öbürünü kurtarayım.
Evet, o arkadaşımı da kurtaralım. Ay Chelsea hoş geldin. Çok teşekkür ederim.
Sizi kurtardım.
Çok teşekkür ederiz Chelsea. Bize bir tane morlu, mor elbiseli bir cadı yaptı bize bunu. Onu hemen bulup biz de onu gömelim, olur mu?
Oy oy.
Hemen bulalım o zaman.
Hemen.
Aa, siz nasıl çıktınız buradan? Aa, sen de kimsin?
Ben, ben kurtardım.
Aa, ne oluyor ya? Kimsin sen? Ne oluyor burada? Sen de kimsin?
Şimdi seni döveceğim.
Sen kimsin? Neden kurtardın onları?
Ben iyi kalpliyim.
Hmm, iyi kalpli mi? Aa, konuşamıyorum galiba.
Şimdi her yerine döveceğim. Balatını buraya.
Ya kurtarın beni. Kurtarın dedim size. Hı.
Arkadaşlarımı döversen ben de sana döveyim.
Ya ama bırakın beni lütfen.
Bir daha kötü yapmazsan bırakayım.
Tamam, söz veriyorum. Bir daha kötülük yapmayacağım. Çok bunaldım. Kurtarın artık beni.
Tamam. Arkadaşlarını kurtarayım sana.
Ben dersimi aldım. Bir daha asla kötülük yapmayacağım.
Tamam.
O zaman kurtarıyoruz değil mi arkadaşlar?
Evet.
Hadi kurtaralım o zaman.
Hadi. Bana çekin su balatlarını.
Çok teşekkür ederim. Bir daha size kötülük yapmayacağım.
Tamam.
Ama bu kum gerçekten çok eğlenceliymiş.
Evet.
Oyun oynadığınız kadar var galiba.
Hep birlikte oynayayım istersen.
Aa, çok mutlu olurum. Hadi hep birlikte oynayalım o zaman.
Önce şunları koyayım yerine.
Tamam.
Hadi.
Ben başlıyorum. Bir, iki, üç. Çok eğlenceliymiş gerçekten.
Ben de sana
Çok sevdim ben bu oyunu.
bir, iki, üç, hop. Kendimizi dömeyelim mi?
<laughs> Hadi atlayalım.
Hop, ben de en oraya. Benim tek bu renk.
Çok güzel.
Hadi birbirimizi dömeyeyim mi?
Hadi gömelim o zaman.
Hadi. Ben dömeyeyim şimdi şu kıza.
Hoppa.
Hop. Tutuluyor.
Evet, kurtarın beni. Dur arkadaşım, hemen kurtarıyorum. Pat. Evet, kurtardım.
Ben ayaklarımın izini yapacağım.
Aa, çok güzel.
Ayaklarım tuttu.
Harika.
Ben de ayaklarımı tutartacağım.
Çıkart bakalım Chelsea.
Hop, ben de pembe yapıyorum. Hop.
Evet, ayaklarının izini görebiliyorum.
Harika oldu ya.
Evet, o zaman ben de şu turuncuya geçip eteğimin izini çıkartayım. Olur mu?
Ay. Ben de şunu kurtarayım.
Bakın, eteğimin izini çıkarttım.
Harika. Ben de şunu kurtarayım.
Arkadaşlar, önce ben size bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Size kötülük yaptığım için özür dilerim. Bir daha asla size kötülük yapmayacağım.
Tamam.
Benimle arkadaş olacaksınız değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim. O zaman oynamaya devam edelim.